Merhaba Denizlispor ailemizi. Ben Andre Moritz. Bu sene sizin desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah hep birlikte güzel bir sezon geçireceğiz. Siz bizim 12. oyuncu olacaksınız. İnşallah bu sene çok iyi bir iş çıkartacağız. Sizi bekliyoruz. Gelin.
Büyük Denizlispor taraftarı. Bu uzun yolda omuz omuza olalım. Sizi stada bekliyoruz.
Büyük Denizlispor taraftarı, yeni bir Denizlispor için sizi bu hafta stada bekliyoruz. Sizinle daha güçlüyüz.
Özlediğiniz Denizlispor geri dönüyor. Sizleri stada bekliyoruz.